C H P bize göre Uygur Türklüğü konusunda parmak sağlayamaz, istikamet çizemez, dikte edemez, tavsiye ve tembihte bulunamaz. Onlar Moskova yolu gözlerken biz esir Türklerin davasıyla nefes alıyorduk. Turan ülküsüyle Türklüğün muzaffer günlerine ulaşma heyecanıyla fikir ve siyaset mücadelesi veriyorduk. Çizgimizde kırıklık yoktur. Halen bu azimdeyiz. Bu ahlaktayız. Bu düşünce namusuna sahibiz. C H P kim? Doğu Türkistan'ı savunmak kimdir? Hele bir de Serok Ahmet var ki gürültü, patırtı çıkarmakta üstüne yoktur. Kalkmış bize soru sormuş. Doğu Türkistan'da yapılan zulme niye sessiz kalıyormuşuz? Hızını alamamış olacak ki Doğu Türkistan'ı kaça sattığımızı da sorularının arasına iliştirmiş. Be hey Serok, söylesem anlamazsın, göstersem algılayamazsın, sussam gönül razı değil. Yine de şunu bilmelisin ki satmak senin işindir, pazarlamak seninle anılan bir meslektir. Sen Doğu Türkistan'ın haritada yerini bilmiyorken milliyetçi ülkücü hareketin kalbi bu sevdayla çarpıyordu. Sen git Kobanici yoldaşlarınla kucaklaş. Ecdadımızın geride kalan türbelerini boşaltmak için sözler ver. Gücün yeterse kamyonlara yükleyip kaçabildiğin kadar kaç. Belki kurtulur, belki yara, yakayı kurtarırsın. Aklının ermediği konularda yorum yapma. Masken düşer, çamurlu yollarda yürüme, üstün başın batar. Ne tuhaftır, tuhaf bir haldir ki zilletin ortakları hiç bilmedikleri, uğruna hiç mücadele etmedikleri Doğu Türkistan meselesini gündeme taşıyorlar. İstismarla oyalanıyorlar. Çünkü bunların kulaklarına fısıldayan, önlerine talimatname koyan dış mihraklar görev başındadır. C H P Genel Başkanı'nın seçim isteği de sipariştir. Aynı zamanda hezeyandır.